Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli patlıcan yemeğini yapıyor olabiliriz. Ocağın altı orta ateşte yanıyor. Et yok, kıyma yok. iki yemek kaşığı zeytinyağı. iki yemek kaşığı ayçiçek yağı. iki sarımsak. Sarımsakları gelişi güzel şöyle dört beş parçaya bölün ve yağın içine atın. Hadi güzel hatırınız için şuna bir iki yemek kaşığı daha zeytinyağı ekleyelim. Saat gece üç. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bakın şimdi tam ortadan kesiyorsunuz. Tam ortadan kestikten sonra buradaki önemli nokta patlıcanları soymuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, patlıcanları soymuyoruz. Ortadan ikiye kestiğimizi de tekrar ikiye kesiyoruz. Patlıcanı büyük büyük kesiyoruz. Buradaki önemli nokta büyük büyük kesmeler. Yok efendim ben komşun olsaydım kapıya dayanırdım diyenler. <laughs> Siz böyle şeylerle kafanızı yormayın. Bakın şimdi. Patlıcanların büyüklüğü görüyor musunuz? Herkesin iki parmağı boğum büyüklüğünde. Çok yüksek sesle konuşuyorsun, rahatsız oluyorum, sesini beğenmiyorum diyenler var. Onlar için söylüyorum. Biraz da sizin için söylüyorum. Baharı bekleyen kumrular gibi sen de beni bekle, sakın unutma. Ellerim havada, gözlerim yolda. Bir tanrıyı, bir de beni sakın unutma. <laughs> Bunu siz istediniz demek sesimi beğenmiyorsunuz ha? Buyurun size şarkı. Siz daha yazın sesini beğenmiyorum diye. Şarkılarım devam edecek. Aynı anda yapıyoruz, o yüzden acele ediyorum. İki tane köy biberi, iki tane Charleston biber. İsteyen biberlerin tekini kapya biber kullanabilir. Tamamen size kalmış. Köy biberini ortadan ikiye, ortadan ikiye kestikten sonra şu içlerini almanızı istiyorum. Ve gelişi güzel bir şekilde biberleri de büyük büyük doğra. Zaten biberler içinde hafiften eriyecek. Biberler de oyuna. Kafasını al. Bunların çekirdeğini almaya gerek yok ama isteyen alabilir.
Charleston biberler de içine, bir kez daha söylüyorum, isteyen kapya biber kullanabilir burada. Burada hemen şöyle iki yemek kaşığı daha zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz. Yok efendim sesin beğenmiyorum. Yok efendim komşular bir şey demiyor mu? Azınlığa söyleyeceğim tek şu var. Bizi Ali Koç bile canımızı sıkamıyor. Siz mi sıkacaksınız? Kendi kendine yedi sekiz dakika pişmeye bırakıyorum. Patlıcanların hepsi tavayla temas etsin. Tam beş dakika oldu. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Keyfimize bakacağız. Bir şeyler yudumlayacağız. Köle değiliz. Biraz da ev hanımları. Mutfağa gelip saatlerce ne yapayım diye düşünmeyeceksiniz. Bakın şu bir ve iki yemek kaşığı domates salçası. Koray çok olur mu? Kesinlikle olmaz. Su bardağı. Su bardağına ölçü alalım. Şöyle bir su bardağı. Sıcak su. Hatta şöyle bir buçuk yapıyorum. Bir buçuk su bardağı sıcak su. beş altı dakika sonra karıştırıyorum. Hop, firar eden var, yakalayalım. Zeytinyağlı patlıcan yaptığımız için patlıcanları önden kızartmadık. Kızartmak risklidir böyle yemeklerde. Yapılan hatalardan bir tanesi yağ çeker. Ve biz kesinlikle yağ çekmesini istemeyiz. Burada iki veya üç domates. Tamamen sizin isteğinize kalmış bir durumda. Domatesler ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye. Domatesler ortadan ikiye, sonra tekrar ikiye, tekrar ikiye. Şimdi bakın. Şu köşesini kullanmıyoruz tabii ki. Şimdi sizden istediğim domatesin içini ayırıyorsunuz. Domatesin içini ayır. Ve sonuncu domates, sonuncu domatesin de içini ayırıyorum. Bakın, bütün içini ayırdım. İçine ayırdığım domatesleri sekiz dokuz parçaya, hatta kesebildiğim kadar küçük kesip suyuyla birlikte salçalı suyun içine, geri kalan domatesleri şöyle jülyen jülyen kesip, jülyen jülyen kesip sonra küçük küçük kesip domatesin içine. Bakın burayı çok önemli dinleyin. Yemek yapmaktan hoşlananlar, yemek işine girmek isteyenler, yaşı benden küçük olanlar, şef olmak, aşçı olmak öyle çok matah bir şey değil televizyonlarda anlatıldığı gibi. Girersiniz bir restorantın veya şanslıysanız bir otelin mutfağına, hatta orada hatta orada çok iyi bir konumda bile olabilirsiniz. Bu arada karıştıralım ama hayattaki amacınız o restorantın, otelin sahibi olmak olmalı.
Bunu unutmayın. Zaten dikkat edin. Aşçı olmak isteyenlerin hepsi de ya da televizyonda açık yapanların hepsi de ya restoran açmaya çalışıyor ya da restoran açıyorlar. Öyle büyümeye çalışıyorlar. Biz tabii gece anlattığımız için ve kendimizden de çok bahsetmediğimiz için çoktan o restoranları açıp kapattığımızdan kimsenin haberi olmaz. Sonuç olarak kendimizden konuşmayı da sevmiyorum. Bir çay kaşığı tuz, hiç niyetim yok ama belki kendimi gösterirsem çok gözünüzde büyüttüğünüz aşçıların, şeflerin bir çay kaşığı karabiber yan yana geldiğimiz zaman bana karşı ne kadar saygılı olduklarını görürsünüz. Bir, bir buçuk çay kaşığı kırmızı toz biber. Biz o işleri bıraktık. Ha ama yok, Murat Kolbaşı, Ali Koç beni bulmak istiyorsa bulsun. Ferit Şahenk bulmak istiyorsa bulsun. <laughs> Bak sosu iyice karıştırdıktan sonra katmıyorum, dikkat edin. Bakın en yüksek ateşte dört beş dakikadır hiç dokunmadım. En ufak bir yanma var mı? Yok. Sadece domatesler kendini salmış durumda. Bu da istediğimiz bir şey. Bakın hala sosu atmıyorum, dikkat edin. iki üç dakikada bu şekil kızarmasına izin vereceğim. iki dakika sonra hemen sosu. Bu arada etsiz yapmamızın nedeni evde et kıyma olmaması değil, bu yemeğin bu şekilde lezzetli olması. Sesi duydunuz. Şöyle bir karıştıralım bakalım suyu yeterli mi? Devam. Şöyle bir yay. Belki şöyle bir düşüncem var. Ne dersiniz? Meze bayiliği sistemi kurmak. Size işi öğretiyorum. Sadece hiçbir masrafınız olmuyor sistem içinde. Kurye bile sıkıntınız yok. Kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz paketliyorsunuz. Sadece ürünü satıyorsunuz. Ve işlek yerde de dükkan açmanıza gerek yok. Yeter ki biraz bütçeniz olması lazım. İlgilenenler bana Instagram'dan ulaşsın. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. on beş yirmi dakika pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikadır kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Beraber açalım kapağını. Tamamen suyu kendini çekmiş, sosu kalmış, görüyor musunuz? Bakın şöyle bir karıştıralım. Tok bir sosu kalmış sadece. Son kez şöyle bir karıştırıyorum. Eğer sıcak sıcak yiyecekseniz bir ana yemek. Eğer soğutarak yiyecekseniz zeytinyağlı. Koray, patlıcandan zeytinyağlı olur mu? Müthiş olur. Tam üstüne biraz maydanoz her zaman iş görür. Sıcak yiyorsanız bu şekil, soğuk yiyorsanız zeytinyağlı şeklinde, isteyen zeytinyağı dökebilir. Aynen bu şekil. Hem parlak gösterir hem de lezzetlendirir. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Bakar mısın? Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Nasıl gözüküyor? Şunun bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Ama şunu yapmazsam kendimi asla affetmem. Üç parmak tekniği. Ekmeği hemen şöyle suyun içine atarsın. Batırırsın ve biraz beklersin. Avına odaklanmış bir timsah edasıyla tamamen suyunu çektiğini görünce avınla göz göze gelip hemen üstüne atılırsın. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın.
Bazı yemekler kesinlikle et aramıyor. Yani şunun içinde et olsa bu kadar lezzetli olmaz, size söyleyeyim. Ki ben etçi bir adamım. Kesinlikle et yemeden doyamayanlardanım ama şu mutlaka yapılması gereken bir yemek. Açın ağzınızı, şöyle bir tadına bakın. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Patlıcan seviyorsanız mutlaka kaçırmamanız gereken bir tarif. Hatta ben patlıcanı yemeklerde kabuklu sevmem. Ama bu yemekte mutlaka kabuklu yapmalısınız. Bakın böyle diri kalmalı. Daha fazla uzatıp canınızı çektirmek istemiyorum ama hala izleyip bitip abone olmayan vicdansızlar var. Olmayın bakalım, olmayın. Nereye kadar olmayacaksınız? Bu arada şu yemekleri WhatsApp gruplarından, Facebook'tan, Instagram'dan paylaşalım. Biz YouTube'un üvey evladıyız. Bize karşı çok iyi davranmıyor. Ama paylaşırsak o algoritmayı kırarız. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.